Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, Nurhak ilçesinde yapımı sürdürülen atık su arıtma tesisinde inceleme yaparak ilgililerden bilgi aldı.
Tankından havalandırma havuzuna, havalandırma havuzundan da burada dağıtma yapısıyla.
Atık su arıtma tesisinin önemli bir çevre yatırımı olduğunu değinen Güngör, 40 milyon lira maliyetli tesisin 450 gün içerisinde tamamlanarak hizmete alınacağını söyledi.
Arkadaşlarımızla, ilçe teşkilatımızla, çalışma arkadaşlarımızla alan ziyareti yapıyoruz. Hem ziyaretler gerçekleştiriyoruz hem de Büyükşehir Belediye'mizin yapmış olduğu hizmetleri yerinde geziyoruz. Burası gerçekten çok önemli. Özellikle bugünün dünyasında çevre yatırımları, arıtma, bunlar son derece önemli yatırımlar olduğunu biliyoruz. Pahalı yatırımlar. Kahramanmaraş'ımızda şu an Büyükşehirimizin, KASKİ'mizin yapmış olduğu içme suyu, kanalizasyon, arıtma yatırımları 3 milyarın üstünde yatırımlar devam ediyor. Burada özellikle Sayın Cumhurbaşkanımıza ve bakanlarımıza huzurlarınızda teşekkür ediyoruz. Bu konuda Kahramanmaraş'ımıza çok önemli destek verdiler ve pozitif ayrımcılık yaptılar.
Büyükşehir Belediyesi'nin Nurhak'ta çok önemli yatırımlara imza attığını belirten Güngör açıklamasında şu ifadelere yer verdi.
Nurhak ilçemizde de ölçeğine göre çok önemli bir çevre yatırımını, arıtma tesisini inşallah hayata geçiriyoruz. Bulunduğumuz alanda Nurhak ilçemizin arıtma, atık su arıtma tesisinin yapım çalışmaları başladı, devam ediyor. Bunun 450 günlük bir yapım süreci var ve 40 milyonluk da toplam bir proje bedeli var. Bu çok önemli. Ölçekle kıyasladığımızda çok önemli bir yatırım olduğunu görüyoruz. Nurhak ilçemizde ayrıca son 3,5 yıl içerisinde yaptığımız yatırım miktarı da 65 milyon, ilave 40 milyonluk da bir yatırım öngörüyoruz. Burada arkadaşlarımızın vermiş olduğu teknik bilgilere göre buradaki atık su arıtıldıktan sonra tarımda kullanılacak düzeyde bir arıtma yapılıyor. Bu şu demek, bugünün teknolojisiyle en üst düzeyde, en ileri arıtma tesisini yapmış oluyoruz. Ben burada çalışma arkadaşlarıma, yüklenici firmaya teşekkür ediyorum. İnşallah buranın da açılışını en kısa zamanda görmüş olacağız. Hem Nurhak ilçemize, hem şehrimize, hem de ülkemize hayırlı uğurlu olsun diyoruz.